Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama yan hesabıma geçmem lazım, bir saniye. Evet arkadaşlar, yan hesabıma geçtim, şimdi oynayabiliriz. Ee, haritamızı hemen değiştirelim. Savaş topu, tamam, bu güzel harita. Ee, Mortis alalım. Ee, tamam. Aksesuarımızı da seçelim ve maça başlayalım. Evet, maça başladık. Hadi. Evet arkadaşlar, başladı şimdi maç. Şimdi topumuzu ilk başta alalım. Duralım ondan sonra. Tamam. Tamam arkadaşlar. Çok iyi bir oyun olacak. İşte güveniyorum kendime. Hadi be. Yapma. Yapma ne olur. Aga. Gel lan buraya. Yürü. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Oy. Bir yani ben ne, pardon, tik beni nereden görüyorsun? Nereden atıyorsun ya? Ya arkadaşlar, tik karakteri çok sinir bir şey ya. At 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 at. Gel bakayım sen buraya. Hadi Max al onu ne olur. Max al, Max al, Max al. Helalsin, çok iyi, çok iyi. Hadi Max ne olur. Sen Ronaldo musun ki be? Kuat olduğu için burada. Bay bay. Bay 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 bay. Ah. Ah be. Ya arkadaşlar oynayamıyorum ya. Şarjımız altı kalmış. Hemen hemen kaç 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 kaç. Ah. Üf, bütün aksesuarım boşa gitti ya. Bir tane kaldı sanırsam. Evet, bir tane kalmış.
Tamam, çok iyi. Tamam, helalsiniz. Çok iyi. Hadi bakayım. Yes. Yes be. Çok iyi goldü. Hadi bakayım. Yan yan biraz da. Böyle gol atarız. Ağlama. Şimdi arkadaşlar Mortis değil de ne girsem? Ee, kim girsem ki? Ben de Primo ile gireyim ya. Ama Primo'yu böyle yapmaz. Aman kas. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Hadi bismillah. Yürü. Bakayım. Sen bana doğru bir gelsene Primo. Çok iyi, çok iyisin, helalsin. At kardeşim onu da. Çok iyi. Şarjım şu an ya beş ya dört kaldı arkadaşlar. Sanırsam. Dön, at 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 at. At. Kanki atar mısın? At sana. Gel arkadaşlar. Hadi be. Çok iyisin, çok iyisin. Bas. Helal. Tamam, ultim yokmuş. Oyna bana. Frank'inize. Tamam, benim yine ultim de olabilir. Belki, bilmiyorum. Aga be. Üf, ah be. Ah. Yürü. Hadi bakayım. Yürü git. Kanka. Hayır hayır hayır. Hayır. Helalsiniz. Kanka internet. Ya arkadaşlar internetten gidiyorum.
Ya of kanka helalsin. Çok iyisin ya. En azından topu uzaklaştırdın. Bravo. Helalsin. Yürü. Hadi helalsiniz. At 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 at. Atsana kanka. Atar mısın? Ay. Vur oğlum ona da ya. Hadi helal, çok iyisin Poco. Kerim helal. Helalsin Kerim. Bunu yenmemiz lazım. Hayır. O topu size kaptırmayacağım. Gol atmamız lazım. Ah be.
Üç saattir senden.
Bay bay. Abi sus, video çekiyorum ya.